Parti.
Dem Parti ne açabilir mi?
Şube açabilir mi?
Trabzon'da şube açabilir mi? Açabilir tabii ki.
Nasıl?
Yani eceline susayan it cami duvarına diye bir cümle var. Eceline susayan it cami duvarına. Açabilir. Ne niyetle gelirse onu alır. Yani bu milletin, bu insanların hassasiyetiyle oynamak, bunların da bir bedeli vardır. Onu da ödeyecekler. Öderler yani. Ona göze alabiliyorlarsa gelsinler, açsınlar, buyursunlar. Bekliyoruz.
Peki Trabzon'da böyle bir şey olabilir mi?
Yani bunu tabii ki şey olarak söylüyoruz da öyle bir şansı yok yani. Öyle bir şey olma gibi bir durumu mümkün değil. Ha, İlla da böyle bir girişime yapmak istiyorlarsa, böyle bir girişimde bulunmak istiyorlarsa hakkını da verir buranın insanı.
Peki siz bir Trabzonlu olarak açılışa katılacak mısınız?
Tabii en önde katılacağım. Daha önce burada katıldığımız gibi, abilerimizin katıldığı gibi, babamızın, dedemizin katıldığı gibi yine katılırız. Yeter ki gelsinler.